Şimdi ben ne yaptım? Benim birazcık böyle ekmeklerim vardı. Yani biraz fazlaydı. Yani evde ekmek vardı. Eşim gitmiş bir daha ekmek almış. Bu sefer bunlar da biraz kurur gibi oldu böyle. Ben de bunları suyla güzelce ıslattım ve üzerlerine yumurta sarısı sürdüm. Öncelikle suyla ıslattım yalnız. Bayağı bir kuruydu. Şöyle birazcık daha yumuşadı. Şimdi bunlara yumurta sarısı sürdüm ve hemen ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Bakalım ekmeklerimizi bu şekilde değerlendireyim istedim. Yoksa ziyan olacaklardı. Böyle yanına da çay yapıp bu şekilde kahvaltı tarzı hazırlıyorum hemen. Bakalım sonucu birazdan tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet, ekmeklerimiz bu şekilde fırından çıktı, sıcacık. Şöyle çıtır çıtır yumurtalı ekmeklerimiz. Harika. Evet arkadaşlar. Şimdi kurabiye hazırlayacağım. Şöyle arkadaşım gelecek eşiyle birlikte. Eski iş arkadaşım oluyor Vildancığım. Videolarımı da izliyor. Onun için kurabiye yapacağım şimdi. Elmalı kurabiye hazırlayacağım. Böyle elmalarım vardı. Hani bayağı bir oldu bunlar, dolapta bekliyordu. Babamın tarlaya gittiğimiz zaman oradan getirmiştik ama hiç yeme fırsatımız olmadı. Böyle duruyordu. Onları da değerlendirmiş olayım. Şimdi elmalı turta hazırlıyorum. Bir adet yumurta kırdım. Böyle yarım paket margarin. Şimdi üzerine pudra şekerini, ununu katıp kabartma tozunu katıp hemen hazırlayacağım kurabiyemi. Hemen burada elmalarımı birazcık kestim, Meva'ya verdim. Elmalarımı rendeleyeceğim. İçi gayet güzel. Dışının kabukları biraz lekeli gibiydi ama içleri gayet güzel. Getir anneciğim, onu rendeleyelim hemen. Sen dokunma. Sen elmanı ye. Arkadaşlar Meva Asel de hızlı bir şekilde hazırlamam gerekiyor. Şöyle elmalarımı öncelikle rendeledim. İçerisine bir çay bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Ardından elmalarımın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar, ama kaşığım da diğer tarafta kalmış. Şöyle göz kararı. Ben bol tarçınlı seviyorum. Tarçını çok seviyorum. Şöyle şimdi hemen ateşte pişireceğim bu karışımı. Elmalı harcımızı ateşte pişiriyoruz arkadaşlar.
Pratik bir kurabiye oluyor. Acil gelen misafirlerimizde hemen yapabiliriz ve gayet de güzel oluyor. Eğer elma varsa dolabınızda böyle acil misafir gelince benim gibi hemen onları değerlendirebilirsiniz. Benim sağ olsun babam elmacı olduğu için dolabımızdan elma hiç eksik olmuyor. Artık hatta bir şey olunca yenilmiyor ya, olmadığı zaman canımız istiyor ama olunca da hiç yenilmiyor bizde. Böyle bakalım, değerlendirelim bunları da. Bol tarçınlı karışımımız hazır. Şimdi diğer taraftan hemen bu kurabiyemin hamurunu yoğuracağım ben. Şimdi kabartma tozumu da hemen şöyle açtım. Hemen ilave ettim. Şöyle yarım paket açılık varmıştı arkadaşlar. Efendim bebeğim. Bir paket de vanilin ilave ediyorum. Çok pratik yapmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Dur, o paketten de biraz kullanalım. Evet, kabartma tozu şöyle yarım paket vardı. Bunu da açtık şöyle. Hemen ununu ilave edip biraz karıştırıp birazcık karıştıralım bebeğim. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumun birazını böyle altına yaydırdım. Tepsimin tabanına yaydırdım. Şimdi hemen iç harcım da burada oldu zaten, hazır. Şimdi hemen altını kapatıp iç harcımı hamurumun üzerine döküyorum. Şöyle boşaltıyorum. Tarçınlı iç harcımı şöyle biraz kalanları da alıyorum. Abla bir şey yapacağını bildiğim için diyor erken haber vermedim diyor da. Biliyor çünkü bir şey mutlaka yapacağımı. Ama ben yine de yaparım Vildancığım. Durur muyum canım benim? <laughs> Beni izleyeceksin biliyorum. <laughs> Ya sen gelirsin de hiçbir şey yapmaz mıyım yani? Aşk olsun. Arkadaşım. Mevacığım. Bol tarçınlı iç harcımızı ben çok birazcık tarçınlı da fazla koydum arkadaşlar. İnemedin mi anneciğim? Kal orada kal. Sen yaramazlık yapıyorsun ya. Ya anasını hiç durmuyor çocuk ya. Arkadaşlar böyle rendeleniyor. Bakın çok birazcık beklediği zaman çok kolay şekilde rendeleniyor bakın. Hem de böyle deseni güzel oluyor yani.
Efendim annem. Annem. Kurabiyemi fırına verdim. Şimdi sıra kısır yapmaya geldi. O zaman ben hemen başlıyorum. Soğan ve salçamı güzelce kavuruyorum. Üzerine nane ve karabiber baharatı ilave ettim. Şimdi bu karışımı şöyle üzerine ilave ettim kısırımın. Böyle güzelce karıştırıyorum. Evet, elmalı turtam fırından çıktı. Şöyle. Burada da marulumu yıkadım. Burada da kısırlık bulgurumu bu şekilde hazırladım. Şimdi içerisine nar ekşisi bol bol katıyorum. Gayet de yakışıyor kısıra. Ne yaptın sen balım? Şimdi sildim ya. Allah'ım bu yıkanacak. Evet, bu çiçekli tepsilerde benim düğünümde çok gelmişti arkadaşlar. Gayet de güzel pişiriyor yani altını üstünü. Şöyle altında gayet güzel pişiriyor. Kullanıyorum yani ben. Şöyle arası da. Böyle kısırımız da hazır. Bol nar ekşili. Şimdi bahçeden salatalık koparıp geleceğim. Kısıra salatalık da kullanacağım. Üzerine kurabiyelerimin pudra şekeri ilave ediyorum şöyle paketiyle. Böyle paketiyle birlikte. Söyleseydin ya Feridun ya.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Ecrine. Şöyle bol pudra şekerli. Şöyle paketiyle hemen döktüm arkadaşlar. İşim çünkü çok acele olduğu için. Kusura bakmayın yani görsellik yapamadım fazla. Evet. Elmalı turtalarımız çayın yanına hazır. Harika oluyor. Ağızda dağılan bir kurabiye hazırladık. Böyle kısırımız da hazır. Marullarını ilave edeceğim. Yanına bir de hazır bir şeyler aldırdım. Onlardan koyacağım. Böyle hazır. Şimdi ben hemen bahçeye salatalık koparıp kısırımın diğer malzemelerini de tamamlayacağım.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Evet, ikramlıklarımız hazır. Şimdi misafirlerimiz de geliyor. O zaman bize afiyet olsun. Evet, Ecrin Su oturdu. Ecrin Su, ne yapacaksın şimdi kızım?
Şimdi farmasi kargosu geldi. Onu açacağım.
Evet, annesinin farmasi kargosu geldi. Onu açacak. Aç bakalım hemen. Neler sipariş vermişim. Evet arkadaşlar.
Evet. Ağzına kadar dolu.
Şimdi neler varmış ben bakayım Ecrin. Evet, şöyle siparişlerimiz. Şimdi sadece benim değil, komşu da birkaç sipariş vermişti. Onları unuttum bakın ben komşunun verdiği siparişleri. Size hemen kargomda neler gelmiş onları göstereyim. Birlikte kargomuzu açalım.
Evet arkadaşlar, şimdi 275 TL siparişlerde bir de teşvik hediyeleri oluyor. Benim siparişim de geçen ay 350 falan tuttu. Daha önceden de sipariş verdim. Geçen ay 2 defa sipariş verdim. Yani 250'yi geçtiği için bana bir tane çok amaçlı geldi hediye. Bir tane de ne gelmişti? Ne seçmiştim ben? Temizlik bezi olması lazım. En altta bir de temizlik bezi. Bu da bana hediye geldi arkadaşlar. Şimdi orada bir sürü hediye oluyor. Siz hangini seçerseniz o çeşitten getirtiyorsunuz. Ben bunların ikisini seçtim. Çünkü çok amaçlıyı çok kullanıyorum. Nasıl kazandırıyor? Hem kendi ihtiyaçlarımı alıyorum hem de hediyeler gönderiyor gördüğünüz gibi. Şimdi benim şampuanım kalmamıştı. Dışarıdan almak yerine şampuanımı da oradan alıyorum. Bu şampuan harika kokuyor. Papatya özlü. Şimdi bebeğime, Meva'ya şampuanı bitmişti. Şampuan aldım. Kendime yani kendimize duş jeli aldım. Mine çiçeği harika kokuyor bu da. Onun dışında Betül Hanım da yine iki tane mine çiçeği siparişi vermişti. Duş jeli. Bunlar onun, Betül Hanım'ın. Bir de ne sipariş vermişti? Bianca parfüm siparişi vermişti Betül Hanım. WhatsApp'tan yazmış bana iki tane duş jeli, bir tane parfüm diye. Ben kafama göre bu parfümü seçtim. Bunları seçtim. Çünkü kendim kullanıp memnun kaldığım için ona da önerdim. Yani onun için de onları seçmiş oldum. Bir tane de vücut spreyi deodorant istemiş. Bu da yine harika kokusu. Hemen ben bir bakmak istiyorum. Kokusuna sıkmıyorum. Sadece böyle kokladım. Çiçek kokuları harika kokuyor. Bunlar Betül Hanım'a gidecek. Şu dördü Betül Hanım'ın. He bir de bu bez Betül Hanım'ın. Kendime şöyle farmasinin mükemmel beyaz kapama diyor. Neyli seçmiştik Ecrin Su? Karamelli. Yani karamelli dediğim <laughs> karamel. Karamel tonlu saç boyasını seçtim farmasinin. Böyle göz alıcı parlaklık ve yumuşaklık için zeytinyağı içeren etkili bakım diyor. Zeytinyağlı etkili bakım. Bu şekilde saç boyamı da farmasiden alıyorum. Kendi marketimden. Da diş macunu sürekli kullandığımız için aloe veralı. Bu da harika bir diş macunu. Bunu da sürekli oradan getirtiyorum farmasiden. Yine benim bulaşık makine deterjanım kalmamıştı. Onu da bulaşık makine sıvısı. Bunu da yine limonlu makinamda, bulaşık makinamda kullanacağım.
Yine makine parlatıcım kalmamıştı. Onu sipariş ettim. Onun dışında ne sipariş etmişim başka bakalım. Yumuşatıcı sipariş etmiştim. Bu yumuşatıcıyı da çok az kullansanız bile konsantre olduğu için yetiyor ve kokusu da harika. Ve arkadaşlar şöyle ben bakım kremi sipariş verdim. Bu krem de katalog fiyatı 50 TL ama bize çok daha indirimli geliyor. Bize 30-35 TL civarında geliyor. Bu kremin özellikleri de saymakla bitmiyor. Yani bunu da araştırabilirsiniz nelere faydası olduğunu. Çay ağacı yağı kremi. Şurada da yazması lazım. 150 TL siparişte bu kil maskesi de 10 TL'ye geliyordu. Geçen aya özel. 150 TL siparişimde bu kil maskesini de ekleyip 10 TL'ye bunu da almış oldum. Harika bir ürün. Bu kil maskesini de hemen uygulayacağım. Çok merak ediyorum bunu da. Sonucu nasıl olacak? Ve kendime şöyle Farmasi'nin Express göz kalemini sipariş verdim. Bu da yine mavi rengi. Mavi rengim yoktu. Yeşil kullanıyordum. Şimdi böyle mavi renkte artık göz kalemi bu şekilde bunu da kullanacağım. Göz kalemlerini severek kullanıyorum. Farmasi'nin harika bir ürünü. Şöyle kapatıyorum. Evet arkadaşlar, onun dışında böyle ne göndermiş? Farmasi böyle küçük küçük deneme amaçlı bize ürünler gönderiyor. Mesela bana ne göndermiş? Bana ne göndermiş? Serum göndermiş bana. Bunu deneme amaçlı böyle numune hediyeler gönderiyor. Burada da BB kremin deneme amaçlı göndermiş BB kremden. Ben bundan zaten kullanıyordum. CC krem kullanıyordum ben. O da bir BB kremini göndermiş. Evet. Bunu şu üzerindeki yeni çıktı. Bu da maskara. Bu maskarayı da bu ay alacağım kendime. Harika bir maskara. İki tane özelliği var. Takma kirpik etkisi diyor. Bu maskaramız da bu ay yeni çıktı. Kataloğumuzu içerisini merak ediyorum. Harika ürünler var yine. Bu şekilde. Ve ben hediye olarak Betül Hanım'a bu ürünlerine şöyle bir çanta siparişi verdim. Bu çantasına koyup hediye olarak göndereceğim. Komşumun bir tanesine geçen ay getirtmiştim. Betül Hanım da çok beğendi. Dedim bu ayda ona hediye getirteyim. Böyle çantasıyla birlikte göndereceğim. Bunu da böyle ben gönderiyorum.